YouTube kanalımıza abone olun.
Her yerdeyiz.
Deisis Innovationshaus.
Aşk kusur değil.
Nescafe Express'le yeni bir yolculuğa hazır mısın? Gerçek bir kahve lezzeti, nefis karamel tadı. Yeni Nescafe Express Karamel. Çok yeni, çok lezzetli. Kim tutar seni?
Hüseyin Çağlayan'ın Karaca için sınırlı sayıda tasarladığı sofralar, Karaca mağazaları ve karaca.com'da.
Buzlarla dolu bir jacuzziye girmek ferah. Lipton Ice Tea içmek aşırı ferah. Ice. Çay yaprakları, güneş ve meyvelerin tadı. Lipton Ice Tea aşırı ferah.
Okuldan önce A101'e, A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
A101, harca harca bitmez.
Yok mu bir açık havamız diyerek bu ödül töreninde büyük payı olan koca yürekli Aslı. Teşekkürler.
Ben kahveden nefret ederim. Kokusuna bile katlanamam. Bana ne almış biliyor musunuz? Kahve makinesi. 10 yıllık kocam bana kahve makinesi almış.
Evet, çok rastladığımız bir durum bu. Ama çözümü basit. Sahibindene koyun. Yepyeni alet çabucak satılır.
Doğru ya. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Uygun değilse hiç düşünme. Sat sahibindenle gitsin.
Sadece büyük anlar değil, her an kutlamaya değer. Nefis kahveli ıslak kek, üzerine mascarpone lezzeti ve kakao tozu imzasıyla yeni Kartdor Tiramisu. E hadi tüm küçük anlar kutlansın. Kartdor, bir tatlılık yap.
Turşu kurmak için aradığın ne varsa bu çarşamba Şok'ta. Paşabahçe kapaklı kavanoz çeşitleri 2 lira 50 kuruştan başlayan fiyatlarla. Hem Şok'ta hem de cepte Şok'ta. Aman kaçırma.
Ya bit ya hiç.
Büyük yaşıyoruz bu hayatı. Yoğun karamel sosu, enfes çikolatası ve kare dondurmasıyla Algida Big Bowl.
Yeni Vivo V21 serisi. Ultra ince ve düz çerçeveli tasarımı, 44 megapiksel OIS süper gece selfie'si moduyla çift selfie spot ışığı. 44 megapiksel OIS ön kamera, ultra stabil video çekme özelliği. 64 megapiksel OIS gece kamerası. Yeni Vivo V21 serisi 44 megapiksel OIS süper gece selfie'si moduyla her an en keyiflisi. Vivo akıllı telefon.
Aynes süte icat çıkardı. Daha iyi bir sen. Aynes Kolajen. Dinçlik ve gençlik şimdi buzdolabınızda.
Okuldan önce A101'e, A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
A101, harca harca bitmez.
Genç görünmek için beklemek mi? Nivea Cellular'la beklemeye gerek yok. Cildin hyaluron ve kolajen üretimini arttırır, ilk etkileri 24 saatte gösterir. Gözle görülür şekilde daha genç, sıkı ve dolgun bir cilt sağlar. Hem de sadece 7 günde. Nivea Cellular'la tanışın. Deneyen kadınlar onayladı. Beklemeden daha genç bir cilt için siz de deneyin.
Aa süper işte. Can, sana bunu alalım mı?
Ben de sana bunu mu alsak diyecektim.
Çok güzelmiş. Ama biz bu ay çok açıldık ya, limitler dolu.
O zaman şöyle yapalım. İkimiz de bırakalım.
Aynen bırakalım.
Dünyanı kolaylaştıran ödeme teknolojisi Paycell Turkcell'de. Sen de hemen Paycell'i indir, sana özel limitini öğren, Turkcell faturana yansıtarak dilediğin gibi harca.
Dünyalar senin olsun.
Ağustos ayına özel fırsatlarda son günler. Lego koltuk takımı 3990 TL, Tulip köşe koltuk 3610 TL, Tera Berjer 1190 TL, Zenio TV ünitesi 490 TL, Gold Geyik sehpa 340 TL. Üstelik 2000 TL'ye varan indirim fırsatıyla. Son gün 31 Ağustos. Tüm fırsatlar için sizleri vivense.com ve Vivense showroomlarına bekliyoruz.
Okuldan önce A101'e, A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
A101, harca harca bitmez.
Arabanı satıp da bu fotoğrafı çekene kadar neler çekersin? Ya arayanların gereksiz sohbetlerini çekersin ya da otonakite tıklar, arabanı kolayca satar, derin bir oh çekersin. Borusan güvencesiyle Otonakit.
Otoyla gel, nakit Git.
Magnum hazzının en zengin hali Magnum Mini Double Caramel Gold. Altın Magnum çikolata ve nefis karamel sos. Magnum, haz peşinden koşmaya değer.
Aç bir juice, juice, juice. İç bir juice, juice, juice.
Juice, son damlasına kadar lezzet.
Saçlarının gücünü, yumuşaklığını ve mis kokusunu hisset. 4D parlaklığı keşfet. Yenilenen Elidor şimdi E vitamini, makademya yağı ve kolajen içeren Süper Blend formülüyle. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Elidor.
Süt, çilek ve portakal lezzetleri bir araya geldi. Twister'dan yepyeni bir lezzet. Eğlenceli şekliyle yeni Twister Popstar.
Korkmaz'da ayaklarınızı yerden kesen, ilk görüşte aşk gibi hayran kalacağınız çeyiz setleri şimdi 3699 liradan başlayan fiyatlarla.
Hayatın lezzeti korkmaz.
Ya bit ya hiç.
Büyük yaşıyoruz bu hayatı. Yoğun karamel sosu, enfes çikolatası ve kare dondurmasıyla Algida Big Bowl.
Ya hiç.
Sigara, solunum yolunu tahrip eder. Koronavirüse kapı açar. Akciğerleri zayıflatır. Tedaviyi zorlaştırır, iyileşme şansını düşürür. Nokta. Koronavirüs sigara içeni sever. Şimdi sigarayı bırakmanın tam zamanı. Yeşilay Danışmanlık Merkezi. Nescafe Express'le yeni bir yolculuğa hazır mısın? Gerçek bir kahve lezzeti, nefis karamel tadı. Yeni Nescafe Express Karamel. Çok yeni, çok lezzetli. Kim tutarsın?
Okuldan önce A101'e. A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
A101, harca harca bitmez.
Sevgili gençler, kendinizi ödüllendirdiğiniz bu an için teşekkürler. Bu arada gerçekten sevgiler ha.
Şokta şok, şok ucuz günler. Tarladan sofraya doğru tarım hareketiyle yetiştirilen soğanın kilosu sadece 1 lira 39 kuruş. Hem şokta hem de cepte şokta.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Korkmaz'dan ayaklarınızı yerden kesen, ilk görüşte aşk gibi hayran kalacağınız çeyiz setleri şimdi 3699 liradan başlayan fiyatlarla.
Hayatın lezzeti korkmaz.
Büyük yaşıyoruz bu hayatı. Yoğun karamel sosu, enfes çikolatası ve kare dondurmasıyla Algida Big Bowl.
Okuldan önce A101'e. A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
Harca harca bitmez.
Saçlarının gücünü, yumuşaklığını ve mis kokusunu hisset. 4D parlaklığı keşfet. Yenilenen Elidor şimdi E vitamini, makademya yağı ve kolajen içeren süper blend formülüyle. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Elidor.
Sadece büyük anlar değil, her an kutlamaya değer. Nefis kahveli ıslak kek, üzerine mascarpone lezzeti ve kakao tozu imzasıyla Yettor Tiramisu. E hadi tüm küçük anlarsın. Kartdor, bir tatlılık yap.
Okuldan önce A101'e. Çeşit çeşit Gıpta markalı defterler birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
Harca harca bitmez.
Aa süper işte. Can, sana bunu alalım mı?
Ben de sana bunu mu alsak diyecektim.
Çok güzelmiş. Ama biz bu ay çok açıldık ya, limitler dolu.
O zaman şöyle yapalım. İkimiz de bırakalım.
Aynen bırakalım.
Dünyanı kolaylaştıran ödeme teknolojisi Paycell Turkcell'de. Sen de hemen Paycell'i indir, sana özel limitini öğren, Turkcell faturana yansıtarak dilediğin gibi harca.
Dünyalar senin olsun.
Okuldan önce A101'e. A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla 101'de.
Harca harca bitmez.
Arabanı satıp da bu fotoğrafı çekene kadar neler çekersin? Ya böyle zahmetler çekersin ya da otonakite tıklar, arabanı kolayca satar, derin bir oh çekersin. Borusan güvencesiyle Otonakit.
Otoyla gel, nakitle git.
Algida Classics'lerde boş yok. Çubuklardaki şifreyi Algida ile uygulamasına gir, bedava Classics ve milyonlarca hediye kazan.
Turşu kurmak için aradığın ne varsa bu çarşamba şokta. Desenli kavanoz kapağı sadece 55 kuruşa. Hem şok hem de cepte şokta. Aman kaçırma.
Aç bir juice, juice, juice. İç bir juice, juice, juice.
Juice, son damlasına kadar lezzet.
Saçlarının gücünü, yumuşaklığını ve mis kokusunu hisset. 4D parlaklığı keşfet. Yenilenen Elidor şimdi E vitamini, makademya yağı ve kolajen içeren süper blend formülüyle. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Elidor.
Okuldan önce A101'e. Çeşit çeşit Gıpta markalı defterler birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
Harca harca bitmez.
Büyük yaşıyoruz bu hayatı. Yoğun karamel sosu, enfes çikolatası ve kare dondurmasıyla Algida Big Boy.
Okul ihtiyaçları şok ucuz. Defter çeşitleri 1 lira kuruştan başlayan fiyatlarla. Hem şokta hem cepte şokta. Aman kaçırma.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Ağustos ayına özel fırsatlarda son günler. Lego koltuk takımı 3990 TL, Tulip köşe koltuk 3690 TL, Traberjar 1190 TL, Zenio TV ünitesi 490 TL, Gold Geyik sehpa 340 TL. Üstelik 2000 TL'ye varan indirim fırsatıyla. Son gün 31 Ağustos. Tüm fırsatlar için sizleri vivense.com ve Vivense showroomlarına bekliyoruz.
Okuldan önce A101'e. A'dan Z'ye çeşit çeşit okul malzemeleri birbirinden uygun fiyatlarla A101'de.
A101, harca harca bitmez.
Hüseyin Çağlayan'ın Karaca için sınırlı sayıda tasarladığı solar, Karaca mağazaları ve karaca.com'da.
Buzlarla dolu bir jacuzziye girmek ferah. Lipton Ice Tea içmek aşırı ferah. Ice. Çay yaprakları, güneş ve meyvelerin tadı. Lipton Ice Tea. Aşırı ferah.
Trendyol okula şehre dönüş kampanyası devam ediyor. Kırtasiyeden elektroniğe, süpermarketten mobilyaya, milyonlarca üründe %60'a varan indirimleri kaçırma. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Innovationshaus.
Ben buradayım. Yalnız değilsiniz.
Her yerdeyiz Daisis.
Dices Innovationshaus.